Mi ya? Allah'ın ayetlerini ihlal etmek. Yani kendini bu kadar kula kul etmek. Yani burada gerçekten e, büyük bir ikiyüzlülük var. Tabi Rabbimizin bir planı var. Bu dünya e, bazılarının ifşa olacağı, e, haktan yana tavır al, e, alanların da ortaya çıkarılacağı çeşitli vesilelerle o şekilde dizayn edilmiş. Yani test bu şekilde dizayn edilmiş. Çünkü bir yerde mazlumlara zulmedilirken o zalimlerin yanında alan, yer alan Karunlar sırf para pul için bunlar da olacak. Mazlumların yanında olan Musa ve Harun gibiler de olacak. Yani bu dünya bu iki e, karakteri e, ortaya çıkarmak için dizayn edilmiş aslında. Bu test, bütün test e, bu e, iki şeyi ortaya çıkarmak içindir. Yani Musa ile Karun'u ortaya çıkarmak içindir. Musa e, bir aktivistti aslında. Yani insani yönden baktığımız zaman, çünkü İsrailoğulları Mısır'da Firavun'un zulmü altında köleleştirilmişlerdi. Hiçbir kimlik hakları yoktu. Hiçbir varlık hakları yoktu. Hiçbir statüleri yoktu. Tek statüleri e, kölelikti. Ve Musa'nın tavrı e, yani işte işte gideyim ibadet edeyim veya işte köşeme çekileyim değil. Buna baş kaldırdı. Musa aslında bir prensti, yani çok keyfi de yerindeydi. Çok iyi durumdaydı. Çok iyi durumdaydı. Ve sarayda büyümüştü. E, Firavun'a en yakın kişilerden bir tanesiydi biliyorsunuz. O sarayda bir prensti yani. Çok iyi koşullara sahipti. Ancak o prens e, mazlumların her şeyini feda edip mazlumların yanında yer aldı. E, ve e, zalime karşı isyan etti. Ve kaçtı oradan. E, bugünkü Filistin'e doğru kaçtı. Mısır'dan Filistin'e doğru kaçtı. Orada e, tabii yanlışlıkla bir adam öldürdü. E, İsrailoğullarıyla e, kavga eden bir Mısırlı'nın kavgası sırasında e, İsrail oğullarından bir tanesinin yanında durdu ve o Mısırlı'ya bir yumruk vurduğu zaman e, kasten değil e, taksiren adam öldürdü ve Mısır'dan kaçtı. Çünkü onu yakalayıp öldüreceklerdi. Sonra bugünkü Filistin tarafına geldi. Orada e, çok ihtiyaç halindeyken Rabbim vereceğin her nimete aşırı derecede muhtacım diye dua etti. O sırada e, hayvanlarını suvaran iki tane kız vardı ve bir türlü e, yani o hayvanlarını sulayan e, veya suvaran insanlar onlara e, fırsat vermiyordu. Musa da onlara sordu, siz burada niye bekliyorsunuz iki tane kız kardeş? E, dediler ki biz dediler işte babamız yaşlı bir adam, biz hayvanlarımıza bakıyoruz. İşte bize sıra vermiyorlar. Musa e, o kadınlara yardım etti. Yani adamdaki ruh inceliğini görüyor musunuz? Bir yerde Firavun'a baş kaldırıyor. Kendi halkından yana oluyor. Sen bunları eziyorsun. Bunları yok sayıyorsun diye. Bir yandan gidip o kadının hakkını savunuyor ve o onun şeylerini, koyunlarını suvarıyor. Sonra tabii o sırada Rabbim senin verdiğin nimete aşırı derecede muhtacım diye dua ediyor. Ee, bir süre sonra o kızlardan bir tanesi geliyor. Diyor ki babam bize yaptığın iyiliğin hakkını vermek istiyor. Sonra gidiyor o kızların babasıyla görüşüyor. O kızların babası e, diyor ki seni yaptığım iyiliğe karşılık olarak kızlarımdan biriyle evlendirmek istiyorum diyor. Sipora ile evleniyor. E, Tevrat'ta ismi Sipora veya Zipora diye geçiyor. E, tabii sekiz haç karşılığında evleniyor. sekiz haç, sekiz haç boyunca burada hizmet edeceksin diyor. E, orada anlaşıyorlar. Tabii evleniyor Musa orada, yani gidiyor bir yerleşik düzende. Düşünün, Mısır'dan kaçıyor, göç ediyor. Öldürülme şeyiyle. Tabii her şey Yüce Allah'ın planı dahilinde gerçekleşiyor. Yüce Allah Tevrat'ı indirecekti, İsrailoğullarını Mısır'dan çıkaracaktı. Onları teste tabi tutacaktı, onlara yasalar indirecekti. Hepsi bunların e, hepsi bunların bir parçasıydı. Sonra e, tabii sekiz haç boyunca orada kalıyor, çocukları oluyor. Sonra ailesiyle Mısır'a doğru dönüyor. Demek ki Mısır'daki statüyü, durum tamamen paradigma değişmiş ki Mısır'a dönüyor. Mısır'a döndüğü sırada e, yolda bir ateş görüyor. Ailesine diyor ki ben gideyim belki sizi ısındıracak bir ateş parçası getiririm. Ondan sonra ailesini orada bırakıp o ateşin yandığı yere doğru gidiyor. O ateşin yanına gelince birden bir çalı yanıyor orada. O çalıdan bir ses geliyor. Ey Musa, ben Tanrıyım diyor diye bir ses geliyor. Çarıklarını çıkar, sen Tuva'dasın, kutsal vadidesin diye sesleniyor. O çarığın içerisinden yanan, sağ vadinin sağ tarafında yanan e, çalıdan ses geliyor. Allah Musa ile direkt konuşuyor. Konuştuğu tek kişi, direkt olarak konuştuğu tek kişi Musa'dır.
Ee, Musa çarıklarını çıkarıyor ve Yüce Allah onu orada elçilikle görevlendiriyor. Bakın bir aktivist, zulme karşı koyan, işte bu yani bir müminin e, prototipidir yani. Zalimden, zulümden yana olmaz. Bir şeyden korkmaz. İşte ben prenslik, prens, prenstim. Ondan sonra buradaki bütün imkanlarımı kaybedeceğim diye korkusu yoktur yani. Rızık korkusu da yoktur. Çünkü Yüce Allah'ın rızkı indirdiğini bilir. Sonra e, elini e, o elindeki nedir ey Musa diye sesleniyor Allah. Bu benim asamdır. Ben bununla koyunlarımı güderim diyor Musa. Onu yere at diyor. Musa onu yere atıyor. Kocaman bir yılan oluyor. Musa arkasını dönüp kaçıyor. Korkuyor tabii, insan olarak korkuyor. Arkasını dönüp kaçıyor. Sonra korkma ey Musa, benim elçilerim korkmazlar diyor. Tabii Musa teskin oluyor, kalbi teskin oluyor. Tekrar dönüyor. Elini koynuna sok ey Musa diyor. Elini koynuna sokuyor ve bembeyaz çıkıyor. İşte bunlar diyor Firavun'a götüreceğin mucizelerdir. Yanılmıyorsam yedi büyük mucize göstereceksin diyor. Sonra Musa burada görevi alıyor. Diyor ki benim dilim peltek diyor Rabbim. Kardeşim Harun'u bana yardımcı olarak ver diyor. Kardeşi Harun'u ona yardımcı olarak veriyor. Sonra Musa Firavun'a gidiyor. Firavun'a bu mucizeleri gösteriyor. Firavun şaşkına uğruyor. Diyor ki sen sihirbazsın diyor. Ben diyor sihirbazlarımı toplayacağım. Sizi karşılaştıracağım diyor. Musa da evet tamam sihirbazlarını getir diyor. Bayram günü şenlikte diyor herkesin ortasında on, e, karşılaşalım diyor. Bayram günü geliyor. Sihirbazlar her taraftan toplanıyor. Demek ki o zaman sihir çok ön planda. Bakın Yüce Allah'ın elçisine verdiği mucizelerin şeklini, zamanlamasını e, görüyorsunuz. Her asra o asra uygun bir mucize verir. Bakın bu zamanda da matematiksel mucize geldi. Bu zaman en ön planda olan şey bilimdir, teknolojidir, matematiktir. Reşat Halife de e, on dokuz mucizesiyle geldi. Her asra uygun bir mucize. Sonra sihirbazlar geliyor. Ee, Musa'ya diyorlar ki ya sen önce at ey Musa ya da biz atacağız diyor. Musa diyor ki siz atanı, atacağınızı atın sonra ben atacağım diyor. Onlar atıyorlar ve hepsi e, bu arada evet ben Kur'an'ın ayetlerini okuyorum. E, Kur'an'da anlatılan Musa kıssasını aktarıyorum size.
Ee, onlar atıyorlar ve çok acayip bir sihir gösteriyorlar. Artık nasıl bir göz boyama gösteriyorlarsa demek ki ne kadar ne kadar ilerlediyse sihir, Musa tedirgin oluyor, korkuyor. Bir insan çünkü. Yani o insan orada tepki veriyor. Sonra orada tam vahiy veriyor. Korkma diyor. Sen galip geleceksin diyor. Ondan sonra Musa değneğini atınca o kocaman yılan onların hepsini yutuyor. Ve uzmanlar tanıyor. Uzmanlar onun sihir olmadığını tanıyor.